Sefa Bey, tekrardan hoş geldiniz. Ee, tekrardan sekizinci Biruni Kariyer Günleri'nin ikinci gününe hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ise Avukat Sefa Karcıoğlu bizlerle olacak. K V K K farkındalığı hakkında bizi aydınlatacak, bilgilendirecek. Sözü kendisine bırakıyorum. Buyurun.
Merhabalar, ben Avukat Sefa Karcıoğlu.
Merhaba.
Kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında birçok birçok şirkete danışmanlık yaptım. Aynı zamanda Biruni Üniversitesi'nde e, Biruni Üniversitesi'nde K V K K e, uyum süreçlerini e, ben ve ekibim birlikte yürütüyoruz. Burada K V K K ile ilgili nedir bu K V K K, nereden çıkmıştır, kapsamı nedir, bizleri nasıl e, etkiler? E, bunlardan biraz bahsetmek lazım. E, K V K K dediğimiz aslında kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında e, bir takım e, hem e, şirketlere hem devlet kurumlarına hem e, gerçek kişilere bir takım yükümlülükler e, düzenlemektedir. E, Kişisel verilerin korunması kanunu kapsamına baktığımızda aslında ta bin dokuz yüz elli üç yılına insan hakları ve özgürlüklerin korunmasına ilişkin Avrupa Sözleşmesi'nden başlamakta ve e, iki bin on altı yılında Türkiye'de e, kabul edilen Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında bir takım yükümlülükler getirmektedir. Avrupa'da G D P R dediğimiz Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü e, olarak bir düzenleme bulunmaktadır ama e, ülkemizdeki ismi kişisel verilerin korunması, diğer bir e, e, adı dediğimiz aslında kısaltması da K V K K. E, günlük hayatta bunu artık çok fazla duyarsınız. Kendi işlerinizde çok fazla duyarsınız. Bunu e, bir internet alışveriş yaparken web sitesinde bunu duyabilirsiniz, görebilirsiniz. Ya da bir yerde e, sizin telefonunuzu iste, isterken e, ya da bir formu doldururken K V K K onay metni, açık rıza metni gibi e, artık günlük hayatımızda çok fazla karşılaştığımız e, K V K K ile ilgili e, bir takım kısa aydınlatmaları süremizde kullanarak yapmam, e, yapmayı planlıyorum. Kişisel verilerin sahibi aslında e, ilgili kişidir. Yani bizleriz, gerçek kişidir. Yani kişisel veriler bizlere aittir. Kişisel verileri biz emaneten bir başkasına veririz. Üniversiteye emaneten veririz, iş yerine emaneten veririz, çalıştığımız yere emaneten veririz. Dolayısıyla emaneten verdiğimiz kişisel verileri doğru kullanmak ve doğru muhafaza edebilmek için gerekli idari ve teknik tedbirlerin alınmış olması gerekir. Burada e, bir takım düzenlemelerin yapılmış olması lazım. Şimdi idari tedbirler nedir? Hukuki düzenlemeler var. Yani bunlar e, vatandaşın, yani bizlerin haklarını korumak için e, tedbirlerdir. İşte personele eğitim verilmesi gerekir, e, bir takım web sitesinde düzenlemeler yapılması gerekir, e, bununla ilgili sözleşmelerin revize edilmiş olması gerekir ve e, gerçek kişiye karşı da bir takım e, sorumlulukları var. Yani aydınlatma, açık rıza, sorulara cevap verme, talebi doğrultusunda işlem yapma gibi bir takım yükümlülükleri bulunmaktadır. Yani biz verilerimizi üçüncü kişilerle paylaştığımızda, yani bir başkasıyla paylaştığımızda bizim verimizi neden aldıkları konusunda bizi aydınlatmaları gerekir. Dolayısıyla bizler vatandaş olarak hem kariyerimizde, hem e, iş hayatımızda, hem günlük hayatımızda bir yere kişisel verimizi veriyorsak aydınlatmanın bize yapılmış olması lazım. Eğer bir e, şartları varsa, e, özel nitelikli kişisel veri ise bununla ilgili de e, rızanın alınması gerekir. E, ve sorulara da cevap verilmiş olması lazım. Şimdi kişisel veri dediğimiz aslında nedir? E, bunu biraz e, anlatmak lazım. Daha sonra e, detaylara gireriz. E, kişisel veri dediğimizde aslında kanundaki tabiri şu: belirli ya da belirlenebilir e, her türlü veri, yani kişiyi tanımlayan her türlü veri kişisel veridir. İsim, soyisim, kimlik numarası, pasaport numarası, ehliyet numarası, telefon numarası, özgeçmişi, meslek bilgisi, medeni durumu, adresi, e, e, fotoğrafı, bunların hepsi aslında e, kişisel veridir. E, kanun bir de özel nitelikli kişisel veri e, diye bir tanım yapmış. Bunlar ayrı bir prosedüre tabidir, ayrı bir yükümlülükleri vardır. E, bunu özellikle anlatmakta fayda var. Çünkü kişisel veriyle özel nitelikli kişisel verinin ayrımını bilirsek, özel nitelikli kişisel verilerimize daha çok sahip çıkarız ve bunun da peşine düşeriz. E, ve günlük hayatımızda ve kariyerimizde, çalıştığımız yerde de eğer önümüze bir özel nitelikli kişisel veri gelirse bununla ilgili nasıl bu prosedür e, izleyeceğimizi de görmüş oluruz. Özel nitelikli kişisel veriler nedir? Irk, etnik köken, siyasi düşünce, felsefe inancı. Yani bir kimsenin ırkı, etnik kökeni özel nitelikli kişisel veridir. Dernek, vakıf veya sendika üyeliği özel nitelikli kişisel veridir.
Dini, mezhebi veya dire-, diğer inançları özel nitelikli veridir. Kılık, kıyafeti, sağlık bilgileri, cinsel hayatına ilişkin bilgiler özel nitelikli veridir. Ceza mahkumiyetine ve tedbire ilişkin, e, bilgiler ile biyometrik ve genetik veriler özel nitelikli veridir. Şimdi bu özel nitelikli veri aslında günlük hayatımızda nerede çık çıkar? Özellikle eski kimlik bilgilerde din ve, e, kan grubu bilgisi yer almaktaydı. E, zaten, e, eski kimliklerimizin değiştirilmesinin bir sebebi de, e, budur. E, şimdiki kimliklerimizde din ve kan grubu bilgisi yer almamaktadır. Kanun koyucu, e, burada özel nitelikli veri olan din bilgisi ve kan grubu bilgisinin, e, diğer kişiler tarafından görünmesini engellemek için, e, kimliklerden bunları kaldırmıştır. Eğer çalıştığımız yerde ya, e, ya da günlük hayatımızdaki şey, eski kimlikleri kullanıyorsak, e, bunları bir an önce değiştirmemiz lazım. Eğer, e, çalıştığımız iş yerinde bize, e, eski bir kimlik, e, geldiyse ve üzerinde kan grubu, e, ve din bilgisi yer alıyorsa, bunu, e, eğer işimizle ilgili fotokopisini almamız gerekiyorsa ya da bir kopyasını almamız gerekiyorsa, e, burada ayrı bir prosedür olduğunu unutmayalım, e, arkadaşlar. Bu bizim için, e, önemli. E, verileri biz ne yapıyoruz? Yani biz verileri emaneten veriyoruz ama ne oluyor bu veriler dediğimizde aslında şu işlemler var. Verilerin kaydedilmesi, depolanması, muhafaza edilmesi, değiştirilmesi, yeniden düzenlenmesi, açıklanması, aktarılması, sınıflandırılması gibi, e, bir takım, e, düzenlemeler yapılmakta içeride. Şimdi biz veri sahibiyiz. Yani gerçek kişiler verinin, e, sahibi, yani ilgili kişiyiz. Veriler bizim verimiz. Peki biz, biz bu veriyi verdiğimizde, e, karşı taraf kim? Veri sorumlusu. Veri sorumlusu nedir? E, veri sorumlusu bizim verimizi emaneten elinde tutan, e, kurum, kuruluş ya da gerçek kişilerdir. Bu bakkal da olabilir, doktor da olabilir, eczane de olabilir, bir lokanta da olabilir, e, bir devlet kurumu da olabilir, bir holding de olabilir, internet üzerinden, e, e, işlem yaptığınız bir web sitesi de olabilir. E, dolayısıyla, e, bizim kişisel verimizi ele geçiren, yani bizim rızamızla ele geçiren, e, dolayısıyla biz verdiğimiz için elinde bulunduran her türlü kurum, kurmuş ve gerçek kişiler veri sorumlusudur. Veri işleyen diye de bir kavram var. Bunu da duyarsanız şaşırmayın diye söylüyorum. Veri işleyen de veri sorumlusuyla birlikte, e, iş yapan kişidir. Örneğin çağrı merkezi, veri sorumlusu dediğimiz kurum, kuruluş, devle-, devletin kuruluşları da buna dahil olduğu için özellikle sayıyorum. Şirketlere yardımcı olan çağrı merkezi gibi pazarlama şirketleri ve kuryeler de veri işleyen gibi, e, olarak adlandırılır. Veri sorumlusuyla birlikte sorumlu olur. Verinin işlenmesi dediğimiz bir konu var. Yani verilerin elde edilmesi, kaydedilmesi, depolanması, muhafaza edilmesi gibi veri üzerindeki her şey aslında işlenmedir. Şimdi gelelim, e, bize temas eden yerine.
Eğer biz kişisel verimizi bir yere veriyorsak, yani bir ticari iş yapıyorsak, alışveriş yapıyorsak, bir yere üye oluyorsak, bir yerde işlem yapıyorsak, bir web sitesine girmiş isek, bir iş yerine girdik ve bizim oraya da bir kamera ile görüntümüz alınıyorsa, bunların hepsi aslında kişisel veri. Peki bu kişisel veriyi aldığımızda eskisi gibi, yani işte gizli kamera kaydı olur mu olmaz mı? İşte burada benim onayım, ben web sitesine girdim zaten benim rızam var. Dolayısıyla bu benim e, kendi rızam, e, kendi verilerimi veriyorumdan ziyade kanunun şöyle bir düzenlemesi var. Diyor ki eğer bir e, işletme, e, bir e, vatandaşın, e, bir gerçek kişinin kişisel verisini alıyorsa mutlaka aydınlatması lazım. Veri sorumlusunun kimliği kim? Kimindir bu web sitesi? Kimindir burası iş yeri? E, bu e, kurumun e, sorumlusu kimdir? Kurumun tam adı nedir? E, dolayısıyla e, burada mutlaka bir veri sorumlusunun kimliğinin olması gerekir. İşlem amacı, yani bu kişisel veriyi e, bu işletme neden almakta? Verilerin aktarılacağı üçüncü kişi var mı? Yani sizden bu veriyi alıyor ama bu verileri aktardığı bir kişi var mı? Ve e, bunda bir hukuki yararı var mı? Dolayısıyla bu üçüncü kişilere aktarılan verilerin kimler olduğunu anlatması gerekiyor. Yani bir izah etmesi. Bunlar genelde nasıl olur? Ee, bir tabela asılır ya da bir form asılır ya da web sitesine girdiğinizde çerezler, politikalar, K V K K aydınlatma metni diye bir yer görürsünüz. Bu aydınlatma metninin içinde ilgili kişinin hakları da vardır. Yani siz oraya girdiğinizde haklarınız nedir? Ee, bir ihlal olduğunda e, siz nereye başvurabilirsiniz? Neler yapabilirsiniz? Bunların hepsi ilgili kişinin hakları olarak karşımıza çıkar. E, dolayısıyla gittiğiniz her yerde eğer bir veri veriyorsanız bir e, tabela olup olmadığını, bir aydınlatmanın yapılıp yapılmadığını, kişisel verilmezin, verinizin alınmasının amacının ne olduğunu sorgulayın arkadaşlar. Bu önemli. Eğer bir kendi kariyerinizde bir yerde çalışıyorsanız ve vatandaşa temas ettiğiniz bir yer varsa e, burada da mutlaka siz e, kişisel veri topladığınız yerde e, bu kişilerin e, haklarının aydınlatma yükümlülüğünün sizde olduğunu unutmayın. Yarın bir gün size der ki ya benim kişisel verilerimi aldılar ama benim kişisel verilerimle ilgili bana aydınlatma yapmadılar. Bakın açık rıza demiyorum, aydınlatma yapmadılar e, diye sizi şikayet edebilir. Bir de açık rıza diye bir e, konumuz var. E, birçok web sitesinde görürsünüz ya da bir hastaneye gidersiniz ya da bir yere başvurduğunuzda size bir form imzalatırlar. Derler ki açık rıza e, veriyor musunuz? Şimdi açık rıza şöyle bir konu arkadaşlar. Normalde kişisel verilerin alınmasıyla ilgili olarak bir aydınlatma yapılması yeterli. Örneğin siz bir yere kaydoluyorsunuz, bir ilişki kuruyorsunuz, bir hukuki ilişki kuruyorsunuz ya da bir ticaret yapıyorsunuz. Fatura bilgilerinizi, telefon bilgilerinizi, adres bilgilerinizi veriyorsunuz. Kuryeyle gelsin diyorsunuz. Kendi rızanızla bunları veriyorsunuz. Karşı taraf bunları bilmesi lazım ki E, size hizmet sunabilsin. E, dolayısıyla burada bir e, sizden bir açık rıza almasına gerek yok. Sadece sizi aydınlatması yeterli. Yani sizinle ilgili nasıl bir iş yaptığını, e, bu veri sorumlusunun kim olduğunu, işlem amacını, e, verilerin aktarılıp aktarılmadığını, toplama yöntemi, hukuki sebebi, ilgili kişinin haklarını size anlatması lazım. Ama eğer ki verinizi yurt dışına aktarıyorsa, yani yurt dışı e, veri tabanını kullanıyorsa, yurt dışı bir ortağı varsa, yurt dışı bir e, cloud yani bir bulut sistemi kullanıyorsa, veriniz yurt dışına aktarılacağı için mutlaka sizden ayrıca bir izin alması gerekir. E, bu önemli. Birçok firma bunu e, takip etmiyor. Mesela daha birkaç gün önce yayınlanan bir e, karar var e, K V K K kurumu tarafından. E, kişisel verilerin yurt dışına aktarılması ile ilgili olarak e, vatandaşa aydınlatmayan e, web sitesi, bir e, online satış platformu dokuz yüz elli bin T L e, para cezasına çarptırıldı arkadaşlar. Yani verinin yurt dışına aktarıldığı hakkında vatandaşı bilgilendirmeyen şirket hakkında dokuz yüz elli bin T L idari para cezasına hükmetti K V K K kurumu. K V K K kurumu meclis tarafından seçilen yedi kişilik bir heyetten oluşan, bir kısmı da Cumhurbaşkanı'nın atadığı yedi kişilik bir bağımsız bir kurumdur. Ee, ve kendi bir özerk yapısı vardır. Burada e, ilgililerin ihbar ve şikayeti hakkında şikayeti sonrasında e, cezayı e, verebilir. Bununla ilgili birazdan zaten aydınlatma yapacağım. Yani dolayısıyla aydınlatmayla açık rıza birbirinden e, farklıdır. Eğer sizin sağlık verilerinizi alıyorsa mutlaka açık rıza almaları gerekir. Yani e, başta saydığım özel nitelikli verilerle ilgili bir düzenleme varsa mutlaka açık rıza alınacak. Bir de yurt dışına veri aktarılıyorsa e, burada mutlaka açık rızanı alacak. Şimdi yurt dışına veri aktarımı dediğiniz zaman aslında işte cloud'lar, e, yani işte Office üç yüz altmış beş e, ya da işte e, bu veri tabanı yurt dışında olan tüm cloud sistemleri yurt dışına veri aktarımı olarak kabul edilmektedir. Lütfen bunlara kendi işlerinize de dikkat edin. Yani bir sağlık sektöründe çalışıyorsunuz ya da bir iş yapıyorsunuz. Burada üçüncü kişi yani verileri alıyorsunuz ve bu verileri telefonunuzda bir şekilde muhafaza ediyorsunuz. Ama siz burada cloud'a yüklerseniz, burada iCloud'a yüklerseniz ya da işte Drive'a yüklerseniz burada verileri yurt dışına aktarmış oluyorsunuz. Dolayısıyla işiniz sebebiyle elde ettiğiniz verileri e, yurt dışına aktarma olarak e, kullanacaksanız mutlaka ayrı bir metinle açık rıza almanız gerekir. Ya da dikkat edeceksiniz, ya yerli bir e, bulut sistemi kullanacaksınız ya da telefonunuzda kişisel verileri, yani müşterilerinizin e, kişisel verilerini e, bulundurmayacaksınız. Şimdi veri sahibinin hakları, yani bizim haklarımız neler dediğimizde bilgi edinme hakkımız var arkadaşlar. Yani bir web sitesine girdik ya da bir ticaret yaptık, bir bilgilerimizi paylaştık. Bununla ilgili dedik ki bizim sende hangi kişisel verilerimiz var?
Bununla ilgili e, ilgili e, işletmeye e, başvurma hakkımız var. Bu başvuru nasıl olabilir? E-posta yoluyla olabilir. Daha önce e-posta yaptıysak ya da web sitesinde bir bilgilendirme vardır. E, yani bir e, şu şekilde başvuru diye bir e, açıklama vardır. Oradan yapabiliriz. E, iadeli taahhütlü postayla yapabiliriz, noterden yapabiliriz, e-imzalı olarak yapabiliriz ya da şahsen başvurarak e, bilgi e, talebinde bulunabiliriz. Bilgi talebi bulunduktan sonra ilgili e, işletme bize otuz gün içinde cevap verme yükümlülüğü var. Bakın yükümlülük bu. Cevap verip vermeme e, gibi bir lüksü yok. Yükümlülüğü var. Cevap vermemenin ayrı bir cevabı var. Cevap verir, eksik olursa o farklı bir konu ama cevap vermemek başka bir konu. Eksiklik ya da yanlışlık varsa, yani eski kayıtlarımız, eski telefon numaramız, eski e, fotoğraflarımız ya da eski bir e, e-mail adresimiz kaldıysa bunun düzeltilmesini e, isteme hakkımız var. Kişisel verilerimiz varsa silinmesini ya da yok edilmesini talep hakkımız var. Ama tabii burada şöyle bir şey var. Mesela siz bir ticaret yaptınız, bir mal alışverişi yaptınız ama faturada tüm bilgileriniz var. E, faturayı sil dediğinizde silemez çünkü diğer kanun onun on yıl saklanması gerektiği yönünde bir düzenleme var. Dolayısıyla başka bir kanunda saklanmasını öngören bir düzenleme yok ise e, talep halinde e, bunların silinmesi veya yok edilmesi ya da belli periyotlarla zaten işi biten kişisel verilerin imha edilmesi gerekir. Eğer kişisel verilerin üçüncü kişiye aktarıldığını düşünüyorsanız ya da yurt dışına baş, aktarıldığını düşünüyorsanız bunu da mutlaka sorarak öğrenebilirsiniz. Şimdi veri sahibinin başvurma yollarını bir daha e, söyleyelim. Bu önemli çünkü. Veri sahibi ilgili kişi bilgi edinmek ya da hak ihlali düzeltmesi için başvurur. E, veri sorumlusunun cevabını en kısa sürede ve en geç otuz gün içerisinde e, cevaplar. Kabul eder veya düzeltir veya gereğini belirterek reddeder. Yani reddedebilir, e, hiç seninle bizde alakan yok da diyebilir ama bir şekilde cevap vermesi gerekir. Diyelim ki otuz gün içinde bize cevap verdi ya da hiç cevap vermedi. E, verdiği cevap da bizi mutlu etmedi ya da tatmin etmedi. İşte burada online şikayet e, modülü var. E, dolayısıyla K V K K nokta gov nokta t r üzerinden e, başvurarak e, veri sorumlusunun cevap süresinin e, içerisinde cevap vermemesi ya da verdiği cevabın yeterli görülmemesi e, nedeniyle kurula şikayet hakkını kullanabilirsiniz. E, kurul burada altmış gün içinde size bir cevap yazar. Der ki tamam, incelemeye aldık. E, ondan sonra biz e, gereğini yapıyoruz der. Karşı tarafta savunma ister. Savunma istedikten sonra incelemesini yapar ve gerekli görürse e, burada e, cezayı e, verir. Eğer suça konu bir e, eylem varsa bu şikayetin içerisinde e, bu konuda da savcılığa suç duyurusunda e, bulunur. E, bu da önemli.
<clears throat> Şimdi peki K V K K'ya yaptırımlar nedir, bunların cezaları nedir dediğinizde, bakın aydınlatma yükümlülüğü dediğimiz bir konu vardı, anlattım. E, aydınlatma yani e, kişisel veriyi alan ilgili e, kurumun, yani veri sorumlusunun, işletmenin bunu yapmaması halinde yirmi dokuz bin liradan beş yüz doksan yedi bin liraya kadar para cezası var. Veri güvenliğine ilişkin yükümlülüklerin ihlal edilmesi halinde beş milyon dokuz yüz yetmiş bir bin liraya kadar e, idari para cezası var. Şimdi işletmelerin şuna da dikkat etmesi gerekiyor arkadaşlar. Ya da siz bir işletme kurduğunuzda kişisel veri alıyorsanız teknik e, donanımınızı sağlamanız lazım. İşin özeti şu, yani sizde bir kişisel veri var, telefonunuzda işiniz gereği tutuyorsunuz, bilgisayarınızda bunları tutuyorsunuz ama hacklendiniz ya da içeriden bir saldırı oldu ya da işte çalışanınız bunları çaldı, kopyaladı gitti. E, dolayısıyla ya bu çaldı gitti, hırsızın hiç mi suçu yok, e, başka bir konu ama kurum şuna bakar, der ki sen çalınmaması için ne yaptın? Yani antivirüsün var mı, firewall'un var mı, işte güvenlik duvarın var mı, belli aralıkta sızdırmazlık testi yaptın mı, D L P yaptın mı, veri maskelemeyi kullandın mı, işte toplu halde verinin çekilmemesi yani kaydedilmesi yönünde tedbirler aldın mı, şifreler koydun mu, bilgisayarına şifre koydun mu, telefonuna şifre koydun mu, bunların e, güvenliğini sağladın mı diye e, size bu e, denetlemeyi yapar. Aslında orada da sekiz on tane e, yükümlülükler var. Her işletmeye göre farklı şekilde uygulanabilir, yatırım ve donanım gerektirebilir. Ama en özelinde hani bireysel olarak da eğer bir kişisel veriyi işletme olarak tutuyorsanız teknik olarak yani e, bilgisayar e, donanım ve yazılım konusunda teknik olarak her türlü tedbir alma yükümlülüğünüz de e, söz konusu. Eğer bunu yerine getirmez ve, ve bir veri ihlali olursa yine beş milyon dokuz yüz bin liraya kadar para cezaları söz konusu. Şimdi arkadaşlar K V K K ile ilgili anlatacaklarım e, kısaca bu ama size birkaç konu daha e, paylaşmak istiyorum. İşinize yarayacak e, konular günlük hayatınızda ve yine e, kariyerinizde çalıştığınız yerde eğer bu konuda bir farkındalık yoksa zaten bu, e, bu e, sunumumuzun e, başlığı da farkındalık. Farkındalığı anlatmak için bunları e, izah ediyorum. Ticari elektronik ileti gönderme şartı. Yani bir işletme e, doğum günü mesajı bile göndermiş olsa bu aslında bir ticari elektronik iletidir. Yani size bir mesaj geliyorsa indirim mesajı, e, ondan sonra işte indirim kuponu, e, işte ya da bir tanıtım, yeni cihaz aldık, yeni yere taşındık ya da işte şu kadar indirimimiz var e, şeklinde bir e, mesaj geliyorsa ya da size bir e-posta geliyorsa ya da telefonla aranıyorsanız ürün ya da mal satmak için bunların hepsi aslında ticari elektronik ileti. Bu ticari elektronik iletiyi size gönderebilmek için E, size, sizden kişisel verinizi, yani telefon numarası, e-posta, e, bunların hepsi kişisel veri. Kişisel verinizi al, alacaklar. Usulüne uygun olarak, yani sizi aydınlatarak bunu alacaklar. E, ve size mesaj gönderebilmek için, yani sizinle iletişim kurabilmek için de e, mutlaka e, ayrı bir onay almaları gerekiyor. Bu başka bir onay. Yani K V K K kanunundan farklı. K V K K kanunu kişisel verinin nasıl alındığı ile ilgilenir. Ticari elektronik ileti, sizinle iletişim kurulması da başka bir kanun tarafından düzenlenir. Usule, yani siz diyelim ki bir yere telefon verdiniz e, kurye için, e, yani ulaştırılsın diye ya da bir e, bakım olsun diye, bakımla ilgili bilgilendirme versin diye, ama üç ay sonra size e, işte yeni ürünlerimiz geldi, yeni indirimimiz geldi diye sizin bilginiz ve onayınız dışında bir ileti gönderiliyorsa bu ticari elektronik ileti ile sayılır ve bunun e, izinsiz göndermenin de elli bin liraya kadar farklı bir cezası vardır. Bunu da Ticaret Bakanlığı'nın sayfasından yapabilirsiniz. Şimdi onları izah edeyim ben size. Ee, şeyde ileti yönetim sistemi diye bir sayfa var arkadaşlar. Bunu i y s nokta org nokta t r, vatandaş nokta i y s nokta org nokta t r. Zaten e, E-Devlet İleti Yönetim Sistemi diye arattığınızda karşınıza çıkar. Buraya E-Devlet şifrenizle bağlanırsınız. Buraya bağlandığınızda daha önce kime onay verdiyseniz tüm şirketleri buradan görebilirsiniz. Yani e, belli bir sayının üzerinde günlük ileti e, sayısı belli e, gönderiyi yakalayan şirketler burada kayıtlı. E, bu e, yaklaşık iki senedir hayatımızda. Dolayısıyla oraya girersiniz. Tekrar söylüyorum. vatandaş nokta i y s nokta org nokta t r İleti Yönetim Sistemi E-Devlet'te bağlanıyorsunuz. Orada kime mesaj izni verdiniz, kime arana, arama izni verdiniz, onları tek tek kontrol edersiniz ve bu kontrol ettikten sonra e, istemediğiniz ya da ismini, yani artık işe, ticaretinizin bittiği, mesaj almak istemediğiniz bir şey varsa oradaki onayı rede çevirirsiniz. Üç gün içerisinde şirketler buna uymak zorundalar. Üç gün bir uyum süreci var. Üç gün sonra artık size mesaj gelmez. Sistemden gönderilmez. Velev ki sistemden yine size mesaj gelmeye devam etti. Ee, burada Ticaret Bakanlığı Ticari Elektronik İleti Şikayet Sistemi diye bir e, sistem var. E, e, T I S S e, G T B nokta gov nokta t r, yani aslında şöyle Ticari Elektronik İleti Şikayet Sistemi diye aratırsanız çıkar. Yine buraya bağlanıyorsunuz E-Devletinizle. Buradan e, ekran görüntüyle birlikte suç duyurusu, yani aslında şikayette bulunuyorsunuz ve burada Ticaret Bakanlığı şikayeti değerlendirip ilgili kurum ve kuruluşlardan savunma alarak e, burada neden e, gönderdin, göndermek için iznin var mı diye sorar e, ve orada eğer e, izni aldığını ispatlayamazsa ilgili şirket hakkında da e, elli bin liraya kadar, ki bu rakamlar her yıl güncelleniyor, e, oradan da yine e, cezayı düzenler. E, burada farkındalık e, anlamında arkadaşlar söyle, çok da vaktimiz kalmadı. Kısaca birkaç tavsiyede e, bulunabilirim.
İnternette ve sosyal medya ağlarında kendinizi tasvir edici, betimleyici bilgiler paylaşmayınız. Yani mümkün olduğunca tabii belli platformlarda, işte Twitter, Instagram gibi platformlarda insanlar kendilerini paylaşıyorlar. En doğal hakları. E, ama e, sosyal medyada, e, farklı platformlarda, her e, platformda, e, önümüze gelen her platformda her ismimizi, e, kredi kartı bilgilerimizi, adımızı, soyadımızı, e-postamızı paylaşmamalıyız. Yani bir alışveriş yapacaksak alışveriş e-postamızın farklı olmasında, eğer çok alışveriş yapan birisiysek farklı bir e-posta adresi ya da yönlendirdiğimiz bir e-posta adresini kullanabiliriz. Kullandığımız e-posta adreslerinin de şifreleri mutlaka birbirinden farklı olsun. Her platformda kullandığımız şifre birbirinden farklı olsun. Yani Twitter'da e, kullandığınız şifreyle Instagram'da kullandığınız şifre aynı olursa, e-postanızın şifresi aynı olursa bir şekilde e, bu e, şifreyi ele geçiren hackerlar ya da bunu bir şekilde öğrenen kişiler e, tüm platformlarınızı ele geçirir. Özellikle gençler arasında çok yaygın, işte Instagram'da beni kim takip etti, Twitter'da unfollow var mı, işte e, unfollow'ları çıkartayım, beni takip etmeyenleri kontrol edeyim şeklinde birçok uygulama var. Bu uygulamalar sizden e, şif- şifrelerinizi talep etmekte. E, elbette ki şifrelerinizi verip vermemeli sizin takdiriniz. Programı hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama kullandıktan sonra, ki ben tavsiye etmiyorum kullanmanızı, kullandıktan sonra mutlaka e, şifrelerinizi güncelleyin, değiştirin, bam, bağımsız, bambaşka bir e, şifre yapın. E, ve bankalardan e, yani online alışveriş yapıyorsanız da mutlaka gerçek kredi kartınızı, her zaman kullandığınız kredi kartınızı değil, ya limiti düşük bir kredi kartı kullanın ya da sanal post dediği, sanal kredi kartı dediğimiz sanal kredi kartlarını e, kullanın. Girdiğiniz sitelerde H T T P S sonunda S harfi olan, yani aslında safe dediğimiz güvenlik e, e, işareti olan e, bir e, siteyi tercih edin. En çok e, arkadaşlar internet dolandırıcılığın en çok kullanıldığı yer e, oltalama yöntemi dediğimiz e, bir sistemdir. Örneğin işte bir Trendyol, işte sahibinden nokta com, Çiçek Sepeti gibi çok fazla girdiğiniz, hemen her gün girdiğiniz bir siteyle ilgili size bir e, indirim kodu gelir. O indirim kodu e, mailinize gelir ve hiç düşünmeden aynı formatta e, hazırlanır. Çok profesyonelce hazırlanır. O linke tıkladığınızda sizi aslında ikiz bir ekrana gönderir. O ikiz ekranın üzerinden sizin bilgilerinizi alırlar ve ele geçirirler. E, dolayısıyla eğer size bir link geliyorsa o linki mutlaka üzerine gelin tıklayın ya da yönlendirdiği siteyi dikkat edin. Web sitesi doğru site mi, e, doğru siteye mi yönlendiriyor, başka yere mi yönlendiriyor? Buna mutlaka e, bakın. Uygulamalarda da neye izin veriyorsunuz cep telefonunuzda, bunları lütfen kontrol edin. Ee, önünüze gelen her uygulamayı indirmeyin. Uygulamayı indir, indirirken de e, galerine eriş, sesimi dinle, sesimi kaydet, e, ondan sonra fotoğrafları istediği gibi kullanabilirim şeklinde izinler almaktadır. Mümkün olduğunca bu izinleri de vermeyin. Konum bilgisini paylaşmayın. E, kendi verinize sahip çıkın arkadaşlar. Benim e, bugünlük anlatacaklarım bunlar.
Çok teşekkür ederiz Sefa Bey. İyi ki bizimleydiniz, iyi ki katıldınız. Öğrencilerimiz sizi sanal fuardan dinlediler. Ee, bugün bizimle olduğunuz için tekrardan teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdilik e, seminerlerimiz bu kadar arkadaşlar.
Sağ olun.
İkiden sonra devam edecektir bilginize.
Çok teşekkür ederiz.